Her şeyi kontrol edebileceğinize inandığınız an aslında en zayıf olduğunuz andır. Bu, modern erkeğin en büyük paradoksu. Size gücün her şeyi yönetme yeteneğinizde değil, neyi yönetemeyeceğinizi anlama bilgeliğinizde saklı olduğu söylense ne düşünürdünüz? Bu, rahatsız edici bir gerçek. Çünkü modern dünya bize tam tersini vaat ediyor. Daha çok çalış, daha çok planla, daha çok zorla ve her şey senin olacak. Ama olmuyor, değil mi? İşte bu yüzden buradasınız. Bu videoda sizi yoran, tüketen ve mutsuz eden o bitmek bilmeyen kontrol arzusunun kökenine ineceğiz. Ve size Stoacıların binlerce yıldır bildiği ancak çok az kişinin uygulayabildiği o özgürleştirici sırrı vereceğiz. Kontrol illüzyonunun üstesinden gelme sanatı. Bu bilgi kitlesel motivasyon konuşmalarında bulacağınız bir şey değil. Bu, zihinsel bir üstünlük kurmak isteyen, kalabalığın gürültüsünden sıyrılıp kendi içsel kalesini inşa etmeye hazır olanlar için bir anahtar. Hazırsanız başlıyoruz. Yorumlara yazın. Şu anda hayatınızda en çok neyi kontrol etmeye çalışıyorsunuz? 21. yüzyıl erkeği sonsuz bir seçenek ve beklenti bombardımanı altında. Kariyerinizde zirveye çıkmalısınız. Mükemmel bir partner olmalısınız. Finansal olarak yenilmez olmalısınız. Sosyal medyada kusursuz bir imaj sergilemelisiniz. Bu beklentiler zihninizde bir kontrol paneli yaratıyor. Her düğmenin yeşil yanması gerektiğini düşünüyorsunuz. Ama bir düğme kırmızıya döndüğünde tüm sistem çöküyor gibi hissediyorsunuz. Panik, öfke, hayal kırıklığı, işte bu. Modern mutsuzluğun yazılımıdır. Bu yazılım her şeyin bizim elimizde olduğu yanılgısını besliyor. Bir sorun mu var? Daha fazla çabala. Birisi sizi anlamıyor mu? Kendini daha iyi anlatmaya zorla. Piyasalar mı düşüyor? Daha fazla analiz yap. Bu bir girdap. Ne kadar çok çabalarsanız o kadar çok batarsınız. Çünkü temel bir fizik kuralını ihlal ediyorsunuz. Her etki bir tepki doğurur. Sizin kontrol çabanız evrenin direnişiyle karşılaşıyor. Bu videonun amacı size bu savaşı nasıl bitireceğinizi göstermek. Siz savaşarak değil, bilgece geri çekilerek. Birinci adım, kontrol takıntısının kökenini anlamak. Bu takıntı masum bir yerden başlar. Güvende olma arzusu. Belirsizlik insan beyni için bir tehdittir. Atalarımız için belirsizlik bir çalının arkasındaki yırtıcı hayvan demekti.
Bugün ise belirsizlik, patronunuzun ruh hali, partnerinizin bir mesajına geç cevap vermesi veya ekonomik bir kriz ihtimali demek. Beynimiz aynı ilkel tepkiyi veriyor. Tehdidi ortadan kaldır, yani durumu kontrol et. Ancak modern tehditler bir çalının arkasında saklanmıyor. Onlar karmaşık, çok katmanlı ve çoğu zaman bizim etki alanımızın tamamen dışında. İşte bu yüzden ilkel beynimizin modern dünyaya verdiği bu kontrol et komutu artık bir hayatta kalma mekanizması değil, bir kendi kendine sabote etme aracı haline geldi. Bunu fark etmek özgürlüğe giden yolun ilk adımıdır. Siz hatalı değilsiniz. Sadece yazılımınız güncel değil. İkinci adım, Stoacıların altın kuralı, kontrol dikotomisi. Epiktetos'un 2000 yıl önce ortaya koyduğu bu basit ama devrimci fikir zihinsel gücün temelidir. Evrendeki her şeyi iki kategoriye ayırın. Kontrol edebileceğiniz şeyler ve kontrol edemeyeceğiniz şeyler. Bu kadar. Kulağa basit geliyor, değil mi? Ama insanların %99'u hayatlarını bu iki kategoriyi birbirine karıştırarak geçirir. Kontrol edemedikleri şeyler için endişelenir, enerji harcar ve hayal kırıklığına uğrarlar. Hava durumu, trafik, başkalarının düşünceleri, ekonomik krizler, bunların hepsi sizin dışınızdadır. Peki neyi kontrol edebilirsiniz? Düşüncelerinizi, yargılarınızı, kararlarınızı, eylemlerinizi. İşte sizin krallığınız burası. Stoacı bir zihin enerjisinin tamamını bu küçük ama kudretli krallığa yatırır. Diğer her şeyi ise olduğu gibi kabul eder. Bu pasiflik değil, stratejik bir odaklanmadır. Üçüncü adım, trafik metaforu. Bu prensibi somutlaştıralım. Yoğun bir trafikte sıkışıp kaldınız. Önemli bir toplantıya geç kalıyorsunuz. Ortalama bir zihin ne yapar? Kornaya basar, diğer sürücülere öfkelenir, direksiyonu sıkar, kan basıncını yükseltir. Sonuç ne olur? Hiçbir şey. Trafik bir milimetre bile oynamaz. Sadece kendi iç dünyasını bir cehenneme çevirir. Çünkü kontrol edemeyeceği bir şeyi, yani trafiğin akışını kontrol etmeye çalışır. Peki stoacı bir zihin ne yapar? Durumu analiz eder. Trafik benim kontrolümde değil, bu bir gerçektir. Ancak bu duruma vereceğim tepki benim kontrolümde. Bu da bir gerçektir. Belki toplantıya gecikeceğini bildiren bir mesaj atar. Belki bu beklenmedik boş zamanı bir podcast dinlemek veya zihnini dinlendirmek için kullanır. Olay aynı olaydır ama deneyim tamamen farklıdır. Biri kölelik, diğeri özgürlüktür. Seçim sizindir.
Dördüncü adım, başkalarını kontrol etme çabasının garantili sefaleti. İlişkilerde yaşadığımız acıların çoğu bu hatadan kaynaklanır. Partnerimizin bizim istediğimiz gibi düşünmesini, hissetmesini veya davranmasını bekleriz. Onları düzeltmeye, değiştirmeye çalışırız. Bu bir başkasının zihinsel krallığını işgal etme girişimidir ve her zaman başarısız olur. Başkalarının eylemleri onların kontrolündedir. Onların değerleri, onların geçmişi, onların kararları onlara aittir. Siz sadece kendi eylemlerinizi kontrol edebilirsiniz. Onlara nasıl davrandığınızı, onları ne kadar dinlediğinizi, sınırlarınızı nasıl çizdiğinizi, bunlar sizin alanınız. Başkalarına odaklanmayı bırakıp kendinize odaklandığınızda iki şey olur. Birincisi, muazzam bir enerji tasarrufu sağlarsınız. İkincisi, insanlar sizin bu sakin ve özgüvenli duruşunuza doğal olarak çekilir. İnsanları zorlayarak değil, ilham vererek etkilersiniz. Güç budur. Beşinci adım, onaylama gücü, asıl süper gücünüz. Stoacılar buna assent derler. Bu, olayları değil, olaylar hakkındaki yargılarınızı kontrol etme yeteneğidir. Yağmur yağması bir olaydır. Ah, ne kadar berbat bir gün, her şey mahvoldu demekse bir yargıdır. Bu yargı acıyı yaratan şeydir, yağmurun kendisi değil. Patronunuzun eleştirisi bir olaydır. Ben bir başarısızım, kariyerim bitti demek bir yargıdır. Bu yargı paniği tetikler, eleştirinin kendisi değil. Aradaki bu boşluğu fark ettiğiniz an özgürleşirsiniz. Bir olay yaşandığında otomatik pilota bağlamak yerine durun ve kendinize sorun. Bu olay hakkındaki ilk yargım ne? Bu yargı bana hizmet ediyor mu? Alternatif bir yargı ne olabilir? Örneğin, patronumun eleştirisi gelişmem için bir fırsat olabilir. Bu basit zihinsel kaydırma sizi kurban psikolojisinden çıkarıp proaktif bir oyuncu haline getirir. Olaylar size olmaz, siz olayları yorumlarsınız. Altıncı adım, okçu metaforu. Marcus Aurelius bu fikri mükemmel bir şekilde özetler. Kendinizi bir okçu olarak hayal edin. Sizin göreviniz nedir? En iyi yayı seçmek, en iyi oku almak, duruşunuzu mükemmelleştirmek, nefesinizi kontrol etmek, hedefe dikkatlice nişan almak ve yayı serbest bırakmak. İşte sizin kontrolünüz burada biter. Ok yaydan çıktıktan sonra artık sizin kontrolünüzde değildir. Ani bir rüzgar çıkabilir. Hedef hareket edebilir, kuş çarpabilir. Stoacı zihin tüm odağını atışın kalitesine verir, okun hedefe varıp varmamasına değil. Hayat da böyledir. Bir iş görüşmesine hazırlanmak sizin kontrolünüzdedir. En iyi şekilde hazırlanır, en iyi performansınızı sergilersiniz.
İşe alınıp alınmamanız ise sizin kontrolünüzde değildir. Onların bütçesi, başka adaylar, iç politikalar, bunlar rüzgardır. Başarıyı sonuçla değil, gösterdiğiniz çabanın kalitesiyle tanımladığınızda yenilmez olursunuz. Yedinci adım, ya olursa tuzağı. Gelecek kaygısı, kontrol bağımlılığının en sinsi formudur. Zihniniz henüz gerçekleşmemiş sayısız senaryoyu kontrol etmeye çalışır. Ya işimi kaybedersem, ya hasta olursam, ya terk edilirsem. Bu sorular zihinsel enerjinizi sömüren kara deliklerdir. Çünkü cevapları yoktur. Gelecek tanımı gereği kontrol edilemez. Stoacılar bu tuzağa düşmek yerine dikkatlerini tek bir ana odaklarlar. Şimdiki an. Şu anda ne yapabilirim? Şu anda hangi erdemli eylemi gerçekleştirebilirim? Kaygılanmak yerine hazırlanmayı seçerler. Geleceği kontrol etmeye çalışmak yerine gelecekteki her türlü sonuca dayanabilecek bir karakter inşa etmeye odaklanırlar. Güçlü bir zihin geleceği tahmin etmeye çalışmaz, her geleceğe hazır olur. Aradaki fark gece ve gündüz kadar nettir. 8. adım. Premeditatio malorum, kötüyü önceden düşünme sanatı. Bu, modern pozitif düşünce akımlarının tam zıttıdır ama çok daha etkilidir. Bu, karamsarlık değildir. Bu bir zihinsel aşıdır. Her sabah birkaç dakikanızı ayırıp gün içinde ters gidebilecek şeyleri sakince düşünürsünüz. Toplantıda sunumum çökebilir, trafikte kalabilirim, bir müşteri şikayet edebilir. Bunları felaket senaryoları olarak değil, olası gerçeklikler olarak hayal edersiniz. Sonra kendinize sorarsınız. Eğer bu olursa nasıl erdemli bir şekilde karşılık verebilirim? Sunumum çökerse panik yapmak yerine durumu mizahla karşılayıp yedek planımı devreye sokarım. Bu pratik iki şeye yarar. Birincisi, kötü şeyler olduğunda şok olmazsınız çünkü zihinsel olarak zaten prova yapmışsınızdır. İkincisi, başınıza gelebilecek çoğu şeyin aslında o kadar da korkunç olmadığını, hepsinin üstesinden gelebilecek içsel kaynaklara sahip olduğunuzu fark edersiniz. Bu, korkuyu kontrol altına almanın en güçlü yoludur. Dokuzuncu adım. Kontrol ve ilişkiler değiştirmeye çalışmak bir şiddet türüdür. Partnerinizi, arkadaşlarınızı veya ailenizi potansiyellerine göre sevmek, onları oldukları gibi kabul etmemektir. Bu, onlara örtük bir mesaj gönderir. Şu anki halin yeterli değil. Bu, sevginin değil, egonun bir yansımasıdır. Kendi idealinizi başkasına yansıtmaya çalışmaktır.
Gerçekten güçlü bir erkek insanları oldukları gibi görür ve kabul eder. Bu, onların hatalarını onaylamak anlamına gelmez. Bu, onların kim olduğunu değiştiremeyeceğinizi, ancak onlarla olan ilişkinizin doğasını değiştirebileceğinizi anlamaktır. Sınırlarınızı belirleyebilirsiniz. Belli davranışlara tolerans göstermemeyi seçebilirsiniz. Ama onları değiştirmeye çalışmak, rüzgarın yönünü değiştirmeye çalışmak gibidir. Sadece yorulursunuz. Bunun yerine kendi yelkenlerinizi nasıl ayarlayacağınıza odaklanın. İşte o zaman istediğiniz yöne gidebilirsiniz. 10. adım. Kabul etmenin gerçek anlamı. Modern kültür kabul etmeyi pasif bir pes etme olarak yanlış anlar. Stoacı kabul tam tersine son derece aktif ve stratejik bir eylemdir. Bu, bir durumu değiştiremeyeceğinizi anladığınızda zihinsel enerjinizi o durumla savaşarak harcamayı bırakıp o durumun içinde nasıl en iyi şekilde hareket edebileceğinize odaklama kararıdır. Kanser teşhisi konduğunu düşünün. Neden ben diye isyan etmek teşhis gerçeğiyle savaşmaktır ve enerjinizi tüketir. Stoacı kabulse şöyledir. Durum bu. Şimdi bu durum içinde benim kontrolümde olan ne var? En iyi doktorları bulmak, tedavi planına uymak, zihinsel olarak güçlü kalmak. Bu, gerçeği bir başlangıç noktası olarak kullanmaktır. Bir bitiş çizgisi olarak değil. Kontrol edemeyeceğinizi kabul etmek, kontrol edebileceğiniz alanda size inanılmaz bir güç verir. 11. adım: mitleri yıkmak. Stoacılık duygusuzluk değildir. Bu en yaygın ve en tehlikeli yanılgıdır. Stoacılar duyguları hissetmemeyi değil, duyguların kölesi olmamayı hedefler. Öfke, korku, üzüntü bunlar doğal insan tepkileridir. Onları bastırmaya çalışmak bir tencerenin kapağını buhar çıkarken kapalı tutmaya benzer. Eninde sonunda patlar. Stoacı yaklaşım farklıdır. Duyguyu fark et. Onu bir misafir gibi gözlemle. Ah işte öfke, hoş geldin. Sonra ona şu soruyu sor. Bana ne anlatmaya çalışıyorsun? Ve senin emrinle mi hareket etmeliyim? Yoksa mantığımın emriyle mi? Duygu bir sinyaldir, bir diktatör değil. Stoacı duygularının efendisidir. Onları hisseder, anlar ve sonra ne yapacağına kendisi karar verir. Çoğu insan ise duygularının rüzgarında savrulan bir yaprak gibidir. Fark budur. 12. adım, duygusal mesafeyi soğukluğa dönüştürmeden uygulamak. Olaylar ve tepkileriniz arasına bir boşluk koyma sanatı zihinsel olgunluğun zirvesidir. Birisi size hakaret ettiğinde ilkel tepki anında karşılık vermektir. Stoacı yaklaşım ise bir adım geri çekilip durumu analiz etmektir.
Bu kişinin sözleri onun kendi iç dünyasının güvensizliklerinin bir yansıması. Bu benim gerçeğim olmak zorunda değil. Bu soğukluk veya umursamazlık değildir. Bu başkasının negatif enerjisinin sizin içsel huzurunuzu kirletmesine izin vermemektir. Empati kurabilirsiniz. Bu kişinin zor bir gün geçirdiğini anlıyorum ama onun dramasının bir parçası olmayı reddedersiniz. Bu kendinize olan saygınızın en net ifadesidir. Kendi zihinsel kalenizin kapılarını kimin içeri gireceğine siz karar verirsiniz. Çoğu insan kapılarını ardına kadar açık bırakır. 13. adım: etki alanınızı genişletmek. Stephen Covey'nin meşhur etki alanı ve ilgi alanı kavramı aslında saf stoacılıktır. İlgi alanınız çok geniştir. Dünya siyaseti, ekonomi, ünlülerin hayatları. Ama etki alanınız, yani doğrudan değiştirebileceğiniz şeyler çok daha küçüktür. Mutsuz insanlar zamanlarının %90'ını ilgi alanlarında, yani kontrol edemedikleri şeyler hakkında şikayet ederek geçirirler. Güçlü insanlar ise zamanlarının %90'ını etki alanlarında, yani kendilerini geliştirmek, işlerini daha iyi yapmak, ailelerine daha iyi davranmak gibi konularda harcarlar. Sihir burada başlar. Etki alanınıza odaklandıkça o alan yavaş yavaş genişlemeye başlar. Kendinizi geliştirdikçe daha iyi fırsatlar yakalarsınız. İşinizi daha iyi yaptıkça daha fazla sorumluluk alırsınız. Etki alanınızı dışarıdan zorlayarak değil, içeriden büyüterek genişletirsiniz. 14. adım: bedeniniz ve sağlığınız. Bu, kontrol yanılgısının en bariz olduğu alanlardan biridir. Sağlıklı beslenmek, spor yapmak, yeterince uyumak sizin kontrolünüzdedir. Bunlar sizin atışınızdır. Ancak genetik yatkınlıklarınız, beklenmedik bir hastalık veya bir kaza sizin kontrolünüzde değildir. Bunlar okun uçuşunu etkileyen rüzgardır. Sağlığına takıntılı bir şekilde odaklanan ama en ufak bir rahatsızlıkta paniğe kapılan insanlar tanırsınız. Onlar sonucu kontrol etmeye çalışırlar. Stoacı zihin ise süreci kontrol etmeye odaklanır. Bugün bedenim için yapabileceğim en doğru şeyi yaptım mı sorusunu sorar. Cevap evet ise içi rahattır. Sonuç ne olursa olsun kendi sorumluluğunu yerine getirmiştir. Bu endişeyi ortadan kaldırır ve sizi eyleme yönlendirir. 15. adım: kariyeriniz ve başarı. Terfi almak, projenizin onaylanması, patronunuzun sizi takdir etmesi. Bunların hiçbiri tam olarak sizin kontrolünüzde değildir. Sizin kontrolünüzde olan işinizin kalitesidir. Her gün işe zamanında gelmek, elinizden gelenin en iyisini yapmak, dürüst ve güvenilir olmaktır. Okçu metaforunu hatırlayın.
Çoğu insan hedefe, yani terfiye o kadar odaklanır ki atışın kendisini, yani günlük işlerini savsaklar. Sonra da neden başarılı olamadıklarını merak ederler. Stoacı bir profesyonel odağını sonuca değil, sürece çevirir. Yaptığı işten gurur duyar çünkü bilir ki kontrol edebileceği tek şey odur. Ve ironik bir şekilde sürece bu kadar odaklanan insanlar genellikle en iyi sonuçları elde edenlerdir. Çünkü kalite eninde sonunda fark edilir. 16. adım: Finansal kaygı. Para, kontrol arzusunun en çok körüklendiği alandır. Piyasaları kontrol edemezsiniz. Enflasyonu kontrol edemezsiniz. İşvereninizin şirketin geleceği hakkındaki kararlarını kontrol edemezsiniz. Bu gerçekler çoğu insanı sürekli bir kaygı durumunda tutar. Stoacı yaklaşım ise yine dikotomiyi kullanır. Kontrol edemeyeceklerinize odaklanmak yerine edebileceklerinize yönelirsiniz. Harcamalarınız, tasarruf oranınız, finansal okuryazarlığınızı artırma çabanız, birden fazla gelir kaynağı yaratma girişimleriniz. Bunlar sizin etki alanınızdadır. Fırtınayı durduramazsınız ama daha sağlam bir gemi inşa edebilirsiniz. Finansal sükunet bankadaki paranın miktarıyla değil, parayla olan ilişkinizin niteliğiyle ilgilidir. 17. adım: Amor Fati, kaderini sevmek. Bu, stoacılığın zirvesidir ve anlaması en zor olanıdır. Bu, sadece başınıza gelen kötü şeyleri kabul etmek değil, onları sanki siz seçmişsiniz gibi kucaklamaktır. Nietzsche'nin deyişiyle, hayatımda olmasını istediğim şey sadece gerekli olan değil, aynı zamanda sevdiğim şeydir. Bu, hayatın size sunduğu her tuğlayı iyi ya da kötü kendi kalenizi inşa etmek için kullanmaktır. İşinizi mi kaybettiniz? Amor Fati der ki, bu yeni bir kariyere başlamam için evrenin bana verdiği bir fırsattır. Zor bir ayrılık mı yaşadınız? Bu, kendimi daha derinden tanımam için bir derstir. Bu, olayları yeniden çerçeveleme sanatının en üst seviyesidir. Sizi yenilmez kılar. Çünkü size zarar verebilecek hiçbir şey yoktur. Sadece sizi daha da güçlendirecek malzemeler vardır. 18. adım: Antifragile olmak. Nassim Taleb'in popülerleştirdiği bu kavram, Stoacı düşüncenin modern bir yankısıdır. Bazı şeyler baskı altında kırılır, kırılgan, bazı şeyler baskıya dayanır, sağlam. Ama bazı şeyler baskı ve kaos sayesinde daha da güçlenir, antifragile. Ağırlık kaldırdığınızda kaslarınızın güçlenmesi gibi.
Stoacı zihin de böyledir. Zorluklardan, aksiliklerden, kaos ortamlarından kaçınmaz. Çünkü bunların zihinsel kaslarını geliştirmek için birer fırsat olduğunu bilir. Kontrol etme takıntısı sizi kırılgan yapar. En ufak bir plan değişikliğinde çökersiniz. Stoacı kabul ise sizi antifragile yapar. Planlar değiştikçe siz daha da adapte olur, daha da yaratıcı hale gelirsiniz. Hayat size ne kadar sert vurursa siz o kadar güçlenirsiniz. 19. adım. Pratik bir egzersiz. Kontrol envanteri. Şimdi bu felsefeyi hayatınıza taşıma zamanı. Bir kağıt alın ve ikiye bölün. Sol tarafa şu anda sizi endişelendiren her şeyi yazın. İşimdeki proje, partnerimle ilişkim, sağlığım, ülkenin durumu. Hepsini dökün. Şimdi sağ tarafa geçin. Her bir madde için kendinize sorun. Bu konunun hangi unsurları benim %100 kontrolümde ve hangileri değil? Örneğin işimdeki proje için sunumu hazırlamak benim kontrolümde. Ama patronun beğenmesi değil, partnerimle ilişkim için iyi bir dinleyici olmak benim kontrolümde. Ama onun ruh hali değil. Bu basit eylem zihninizdeki sisi dağıtacak ve enerjinizi nereye odaklamanız gerektiğini size kristal berraklığında gösterecektir. Bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın, endişelendiğinizde bakın. 20. adım. Kimlik değişimi. Bu yolculuğun sonu bir kimlik değişimini beraberinde getirir. Artık hayatın bir yöneticisi değilsiniz. Her şeyi mikro düzeyde yönetmeye çalışan stresli bir CEO. Artık hayatın bir katılımcısısınız. Nehirde ustaca kürek çeken bilge bir sörfçü. Dalgaları kontrol etmeye çalışmıyorsunuz. Rüzgarı kontrol etmeye çalışmıyorsunuz. Sadece kendi dengenizi, kendi duruşunuzu ve kendi tepkilerinizi kontrol ediyorsunuz. Bu muazzam bir rahatlama ve güç hissidir. Dış dünyadaki kaos devam eder ama artık sizi esir alamaz. Çünkü siz fırtınanın gözündeki o sakin noktayı buldunuz. O nokta sizin kendi zihninizdir ve oranın tek hükümdarı sizsiniz. Bu Stoacıların özgürleştirici sırrıdır. Artık sizin de sırrınız. Kontrol etme çabası zihinsel bir hapishanedir. Duvarları kendi beklentilerinizle örülmüş, parmaklıkları kendi korkularınızdan yapılmış bir hapishane. Bugün size bu hapishanenin anahtarını verdim. Anahtar her şeyi yönetmeye çalışmak değil. Anahtar neyi yönetebileceğinizi ve neyi yönetemeyeceğinizi ayırt etmektir. Unutmayın, hayatınızda değiştirebileceğiniz tek bir şey var. Kendi zihniniz, kendi tepkileriniz, kendi erdeminiz. Geri kalan her şey evrenin gürültüsüdür. Bu gürültüyü susturmaya çalışmayın. Onunla dans etmeyi öğrenin. Gerçek güç budur. Bu bilgiyi içselleştirdiğinizde omuzlarınızdaki o görünmez yükün kalktığını hissedeceksiniz. Başkalarının eylemleri sizi daha az sarsacak.
Beklenmedik olaylar sizi daha az korkutacak. Çünkü artık fırtınadaki bir yaprak değil, fırtınaya rağmen kökleri sağlam duran bir ağaç olacaksınız. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu video zihninizde bir ışık yaktıysa kanala abone olun ve bu seçkin topluluğun bir parçası olun. Bu düşünceleri hak ettiğini düşündüğünüz bir dostunuzla paylaşın. Ve son bir soru, kontrolü bıraktığınızda hayatınızda açığa çıkacak en büyük potansiyel ne olurdu? Yorumlarda buluşalım.